Kendinize iyi bakın. Güle güle gidin. Her zaman yolumuz şansınız açık olsun savcımla.
Yani bakmaktan dinleyemeye fırsat olmuyor.
Beraber mutlu mesut.
Bakmaktan dinlemeye fırsat olmuyor.
Evet.
Ben de iki satır bir şey
Evet.
Tabii.
söyleyeyim.
Evet.
Şimdi müzeye olan sevgim, tutkum çok eski. Yani fakülte yıllarından beri devam eden bir şey. Ama hani önceki görevim nedeniyle çok yapamadığım da bir şeydi. Hani bir yerde hem böyle hakim olarak çalışıp da bir koroya dahil olamıyordunuz. Ben bir denedim, olmamıştı.
Evet.
Ee, emekli olduktan sonra artık bunu daha bir gün yüzüne çıkartmak istedim. Ee, ve e, her gittiğim yerde mutlaka bir koro, bir, bir şeyin içinde bulundum. Yani Rize'de de Kültür Müdürlüğü'nün korosundaydım. Ee, buraya da gelince hemen tabii bir arayışa girdim. Ya var mı böyle bir şey falan. Bir e, işlem yaptırmaya bir bayan geldi. Ee, konuşurken dedi ki ya böyle böyle bir şey var.
Bendim o.
Ha? Yok, senden önceydi.
Birlikteydik.
Sen ikinci gündün.
Benden önce mi geldi?
<laughs> Ondan sonra e, tesadüf sen geldin sonra da.
Evet. <laughs> Aynen.
E, ve e, Berker Hoca'ya bahsetmiş. Kura çınlası onun da.
Evet. Evet.
Bir herhalde bir gezide e, görüp güncellemeden görüyorum.
Evet.
E, ve te- geldi.
Hani büyük bir bardağa getirirsen ben çayı çok
E, onu tanıştık. E, dahil oldum. Şunu söyleyeyim, hani bugüne kadar e, çeşitli korolara dahil oldum. Hani hepsinde güzel dostluklarımız da oldu ama ilk defa yani e, bir koroda böyle kendimi hiç sonradan gelen biri gibi hissetmeden sanki yıllardır o koronun bir üyesiymişim, atıyorum yirmi otuz konser vermiş, o muhabbetle karşıladınız beni.
Evet.
Öncelikle hani herkese çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı hepinize.
Biz de size.
Böyle çok güzel zamanlar geçirdik. Böyle o pazartesi gelsin istedim, akşam olsun. O, hani o noterliğin o böyle o kaos ortamından bir çıkıp nefes alacak bir ortam oldu benim için. Ee, çok güzel günlerdi. Güzel heyecanlar paylaştık. Güzel konserler verdik. Ee, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ee, dostluğunuz için.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Yani bu güzel zamanlara ben de bir nebze ortak olabildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ee, yani Sivas'ta artık bir eviniz var. Kabul ederseniz bir kardeşiniz var.
Ay ne demek.
Her zaman beklerim.
Ay canım benim. Seni duyguların
İnşallah.
Ee, yolu düşen herkesi ağırlamaktan büyük onur duyarım.
yeter. Ay.
Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de sana teşekkür ederiz.
<laughs>
Yoksa yürüdüm ne demeyecektim. Bekledim.
Musikinin böyle bir yönü var değil mi arkadaşlar?
Evet.
Böyle.
Evet.